Merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben de Emre.
Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft oynayacağız ama farklı bir Minecraft şeyle karşınıza çıktık. Ne ile? Bir Minecraft projesiyle karşınıza çıktık. Gördüğünüz gibi burası başlangıç ve chestlerde vagon var. Bir tane vagon alalım biz.
Yolculuk yapacağız bugün.
Aynen. Gördüğünüz gibi çok karışık, karmaşık ve çok uzun bir yolculuğumuz var. Gördüğünüz gibi tabelalarımızda da yazdığı üzere. Başlayalım hemen. Başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Çok karışık buralara, ben de mouse'umla takip edemiyorum. Hafif karanlık oluyor buralarda. Çünkü bilirsiniz işte dönüşlerde falan. Devam ediyoruz. Bu vlog videosundan sonra kanalımızın ilk videosu arkadaşlar. Onu da belirtelim. <clears throat> Vlog videosu 87 like 4 dis ve hala 301 artı görüntülenme. Niye olduğunu ben de pek anlayamadım. 379 abonemiz var.
Uçuş vakti.
Devam ediyoruz. Evet, güzel şey lavlı yerler vardı da çok hızlı geçti lan oraları. Buralar mesela çok güzel. Bak. Bak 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 bak. Hop, buralar çok güzel ya. Şöyle yukarı çıkıyoruz. Şu sol tarafta camlı bir yer falan var.
Aynen.
Oralar çok güzel mesela. Yukarı çıkıyoruz. Burada güzel bir ortada şeyimiz var. Bakın gördüğünüz gibi burada güzel şeylerimiz var. Fıskiye'ye benzer. Burada da şeylerimiz falan var. Nereye gittiğini ben bile takip edemedim yine. Burada güzel aşağı uçuş şeyimiz var. <clears throat> Evet. Devam ediyoruz. Hafif yavaşlamalar oluyor burada. Onu ben pek hesap edemedim. Kusura bakmayın. Yani uzun bir yolculuk olduğu için hepsine dikkat edemiyorsunuz. Kusura bakmayın o yüzden. Devam ediyoruz. Buralar hızlı falan geçiyor. Buralar güzel mesela. Zaten yavaş yavaş da sonuna yaklaşıyoruz. Çok uzun bir video yapmadım. Daha doğrusu çok uzun bir yolculuk yapmadım. Çünkü canınızı sıkmak istemedim. Bu böyle git git nereye kadar yani.
Evet, oyun Minecraft. Ben bu oyunu çok iyi oynuyorum desem yalan olacak çünkü daha önce hiç oynamadım. Artık kısmet. İlerleyen zamanlarda önümüzdeki maçlara bakacağız gibi bir şey.
Burada yavaşlıyor. Burada çok yavaşlıyor. Orayı bir ayarlayamadım bir türlü. Ben bozmak istemedim, yavaşlasın. <clears throat> Tabii ki de bundan daha güzel yapanlar var. Bir şey demiyorum. Onları da yani tebrik ediyorum. Ne diyebilirim daha fazla. Bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Böyle dışarıya bakıyorsunuz. <laughs> Sizleri seviyoruz. Böyle projelerin, yani Minecraft'ta farklı projelerin veya başka oyunlarda farklı projelerin veya başka oyunların gelmesini istiyorsanız bizi takip edin. En has tarzımızla ve en eğlenceli videolarımızla sizlerle olacağız.
Evet.
Diyeceğim bir şey var mı? Yok. O zaman herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler.